Ve hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir tane GTA videosuyla karşınızdayım. Bu videoda yeniden görev yapacağız. Ve bunun için hemen ilk göreve geldim. Hemen şu Umberto Robina'nın görevlerini yapacağız. Bu arada Umberto Robina'yı da özledim ya. Görevlerini çoktandır yapmıyorum. Açılın be. Bir göreve gideceğiz be.
Singing Madama Butterfly on a wind.
Şöyle geçelim. Telefona bak.
Tommy, it's Lance.
Yeah?
Oh, nice to hear from you, Lance. But come on, man. Be cool, be cool.
I'm in the middle of something. What do you want?
Nothing.
Tamam.
Just to say, look, Tommy, we can do this thing.
İşimiz ne?
You and me, no problem. You know what I mean?
We're going to have to do it.
Problem varmış ya.
We're going to be dead, Lance. We're in too far now. But thanks for the call. Speak to you later.
Heh, tamam girelim buraya.
No problema, Tommy.
Papi,
Ulan ne oldu?
Umberto, my son, what happened?
Un gran problema. They mess with me. They mess with me.
Ne oldu be?
What is your problem?
Bir şey mi oldu?
Only we need some backup. I lost a few hermanos already out there. Amigo, you drive good.
For a woman, right?
This is no time for joking. Come on, drive for me again.
Hemen gidelim diyor.
Take my boys over there. They mess with me, they mess with the biggest boy in town.
Ula bu adam kızmış la. Hemen işini yapalım.
Not enough room, man. You need a bigger car.
Ha, büyük büyük bir tane araba getir diyor. Hemen 4 kişilik bir araba bulayım derken hemen buldum. Bu arabaya ihtiyacımız varmış.
I'm in a hurry. I need this.
Daha da büyük araba bu olması lazım. Evet buymuş. Çünkü 3 kişiler, ben de 4 kişi. Şöyle çıkalım. Hadi. Şu şekilde de dönmeliyim.
Protecting your right.
Tamam hadi.
You're back on Day Chat with me, Amy.
Aa, sokayım.
Special guest. Let's go to the phone.
Mr. Maginot, Bruce from Torn Island here. Big fan.
Şöyle dönelim.
No, big fan. I don't know about this the robot thing. It's weird.
Ufla iyi dönüş aldık ama ha. Sevdim o dönüşü.
Hey, amigo. Good to see you can make it.
Şunları sniper'la mı indirsek ya?
Are we gonna have a problem here, man?
Lan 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 ha. Biz buyuz ha. Adamın da içinden çıkıyoruz.
Now, my brother, charge!
Geçin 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 geçin. Geçin.
Sniper on the roof! They fight like girls. Take cover! We need reinforcements from the cafe! Take out that cowardly sniper!
Tamam, hemen şöyle indirebilirim. Şu kanasçıyı. Ha, gördün mü?
Oye, Tres Patines.
Şunu alacağım artık.
You are as good as dead.
Ha tamam.
Fight like men with huge cojones!
Ha bize ne diyor?
You scream! Tommy, we have
Ha bize kaç diyorlar.
Let us steal the van and make a good escape.
Bizim kaçmamız lazım. Ya de. Niye beni arabadan indirdin dingil? Açıl, benim inmem lazım. Arkadaşlar bir sağlık hilesi yazsak iyi olur çünkü ben birazdan kafayı yiyeceğim. Öldük ya. Neyse arkadaşlar, birazdan geleceğim. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Hemen şu dingili indirelim de oyuna devam edelim. Şanslı olabiliriz. Ya gene mi sağlık hilesi yazacağım arkadaşlar? Bu elde hile kullanmak zorundayım. Yoksa oyunu başka şekil bitiremeyiz. Çelik yelek ile sağlık hilesi yazalım ki oyunu çabuk bitirelim. Hemen arabaya bineceğiz.
Ya kim sıkıyor?
Fight like men with huge cojones!
Hadi hadi. Hadi hadi. Ben bu kez öldüreceğim.
We have proved our mental bravery.
Heh, tamam. Vallahi bu kez becerdik. Vay orospu çocukları sizi.
I will cut your soul like a spider.
Her yeri patlattınız mı? Ben nasıl bu işi yapayım?
You think rap music is going away?
Hayır yani. Ben bir sağlık hilesi yazsam çünkü ben bu lastiklerle hiçbir şey yapamam ki.
Magic Land. Let's keep up the non-stop music with a very special
Bu lastiklerle hiç olur mu ya?
Am I making myself clear? Let's keep it moving, y'all.
Bu oyunda hile yapmak zorundasınız yani. Hile yapmadan oyun bitmez. Ha kardeşim, dönüş alacaksın, dönüş dönüş. Şöyle de dönelim. Herhalde ki bu görevdeki amaç şeylerin küp halitlerin yerini öğrenmekmiş. Ve onu da öğrendik. Ve bu görevi de başarıyla bitirdik. Ve işte bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bol bol like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.